Ulan bir davul çalmasını öğrenemedik gitti be. Allah'tan bu teyp işe yarıyor.
Bizim mafya Memnun ortalıkta yok bugün.
He, dün gece muhtar arkasını almış bize lagaluga yapıyor lavuk. Şimdi muhtar yokken gelsin de konuşsun bakayım. Çalsın bakayım davulunu.
Dün işimize takoz koyan davulcular bunlar.
Herife bir şey olmamış demek ki.
Ama az sonra olacak.
<laughs> Şşt, ufaklık gel bakayım şöyle. Seninle görülecek küçük bir hesabımız var.
Doğru konuş lan lavuk.
Nasıl konuşuyorsun lan sen Nevzat, vur şunu.
Abi adamlarda makine var, kaçalım.
La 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 la. Alçak herifler. Şunların haline bak ya. Tamam Behzat, gidelim. Heriflerde de silah var. Kaportayı deldirmeyelim sonra. Yarın gene gelin.
Gittiler galiba.
Bu Memnun denen herif yaman çıktı be. Köylü möylü dedik, hafife aldık ama baksana makinalı bile varmış herifte.
Bu Memnun'la işimiz var abi.
Olsun Alper Tunga, en güzel dağ tırmanırken iki kere kolunu kırdığın dağdır.
Ha.
Polisler geliyor.
Sen makinalı al toz ol, biz idare ederiz.
Durun, kıpırdamayın, eller yukarı.
Haydi şimdi bütün eller hava.